Ferit neler diyor? Ne diyor yine ya?
Ne hocam bu?
Sıkıldım ya.
Yo C S çağır ya. Abi yok deyin ya. İnternet kötü deyin.
Arkadaşlar Ferit R P S yapıyorum size. Yıllardır iyi oynuyor R P S yapıp yanına toplar iyi oynayan çoluğu çocuğu A D A D spamler. Sağda solda kendini övdürtür o çocuklara. Sen de zannedersin ki Ferit iyi. Ferit boktan oyuncudur, kendini keriletir. Ferit boktan oyuncudur. Madem bana boktan oyuncu diyor, gelsin beni kerilesin de görelim. Ne zaman oynasak nedense kill death ratio'da hep Ferit'in üstündeyim.
Oğlum bana da böyle edit lan. Bana da böyle bir edit lan. Bana da böyle bir edit ya. YouTube'a.
Madem o kadar iyi gelsin taşısın diyor, ben daha iyi.
Ama ben bunun benlik bir konuyu anlamadım ya. Allah benlik bir konuyu anlamadım, o yüzden ee, buraya geçiyorum. Şöyle bir Discord'a giriyorum. Alo.
Attın mı canı?
Alo.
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 Ne yapıyorsunuz baba?
Ekran.
Eray abi. Ekran.
Efendim.
Ee, Er- Eray benim formayı da gösterir misin?
Senin formayı niye göstereyim? Seninkinde farklı bir şey yok ki. Numarası değişik, onu değişik amına.
Verme.
Var mısınız ya?
Ne diyorsun?
Kanka merak ettim ya.
Kafe Tıkladığın zaman gidiyor ha.
Ya siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya sussana.
Güzel.
Kanka sohbet muhabbet.
Söylenmez.
İzle mi?
Abi...
Baba tamam iz dur bir dakika, şunu bir izleyeyim. Bir chat bir rahatlasın.
Ekran.
Neymiş bu? Bekle be.
Yayın.
Ha. İzleyeyim bir.
Eray açtı, direkt kapattım, gördünüz mü?
Ya kanka yok mu X COM, X COM bir şey? Onu oynasın ya. Şu adamı bırakın, F P S falan önermeyin ya.
Short vardır.
Gitsin karakterleri ilerlesin. Turn based oyunlara yönelsin.
Kanka bir sussanıza, Discord'dan bir, bir video izleyeyim lan.
Biz değiliz oğlum. Barış'ın babası konuşuyor.
Barış, Barış,
Barış, Oğlum,
Kemal diye bağırıyor. Kime bağırıyor lan Barış?
Susturdum ama susturdum.
Ya.
Bak bak klasik. Ölmüş yine izliyordum. Baba yine kendini taşıtıyor. Bak bak. Bak klasik. Kendini taşıtırken Ferit. Bir söylesenize bir taba bassın.
Ya kanka yok mu X COM, X COM bir şey? Onu oynasın ya. Şu adamı bırak.
Söylesene bir taba bassın lan. Taba bassın ya. Bir taba bassın. Build alacağım. Allah aşkına bir taba bas, build alalım ya. Yok bugün salaklarla girmiş ondan böyle. Daha akıllı çocuklarla giriyor normalde. Bugün salaklarla girmiş. En son Rainbow Six oynadık işte. Ferit'i ben sırtladım. Ne yapayım?
En son Rainbow Six oynadık, ben taşıdım buraya. <laughs> Abim iyisin abim. Cansın abim. Jaho abim. En son Rainbow Six oynadık, ben taşıdım buraya.
E, kayıtları var. Twitch Rivals. En alttaydın Ferit. En alttaydın oğlum.
Biri,
Ayetler var abi. Evet. Rainbow maçından S S'ler geldi. Ee...
Oo Jao taşımış ha.
Ee, evet.
Spam başlatıyor.
O belli değil ya.
Bak bak bir de full fokus ya bak bir de.
Edit çok güzel olmuş lan.
Ananı- Kanka.
O da
O da H S falan. Kanka Allah aşkına Ahmet'le bir V S atalım da benim kolları bağlayın ama. Ben böyle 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 oynayacağım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ferit abi aynısını bize söyledi. Biz C S'de yendik. Bence Ferit abi çok güzel bir oyuncu. Ama Ferit abi insanları çok bazen böyle bir e, aşağıda gördüğü zamanlar oluyor.
Evet.
Ve o yüzden o yüzden hırsına yenik düşüyor bazen Ferit abi.
Hafife mi alıyor? Ferit abimiz güzel abi.
Ya şimdi hani bak Eray e, C S G O V S yazsak, Vıtıcın yazsak bir de. Ee, benim o şey vardı chat, üç dört tane adam aynı anda vurdum, aim transfer yaptım yer nerede?
Inferno mu? Inferno'yu mu diyorsun?
Nerede hocam o video?
Inferno hocam.
Bak mesela Ha tetik disiplini diye atılmış bak. elli üç bin izlenmiş. Bana dikkat edin.
Benim bir canım var.
Ruins var mı Eray?
Duyuyorum burada koşuyorlar.
Daha geçmedi değil mi Ruins'e?
Yok yok. Bekle sessiz.
Sen de Ruins'i alsana.
Sessiz bir. İzle çek çek.
Aynen öyle.
Buna eğim transfer deniliyor. Arkası dönük adam değil. Eğim transfer. Ya.
Helal Eray lan sana.
Güzel. Kaçırma yok. Neyse devam. Oğlum biz niye Ferit abiye laf attık ya?
Ağzımla basacağım ya mouse'u. Şu an ne yapıyor? C S mi oynuyor?
Abi nasıl göreyim onu?
Ya senin iyi bir s**eyim ya gerçekten. Abi adamı. Oğlum sen yıllardır mouse kullanıyorsun. Bu mouse hakimiyeti ne?
Ferit'le Discord'a girip Ferit'le dalaşa girmeyeceğim ben. Çünkü Ferit pis konuşmayı seven bir insan. Ben arkadaşlarım hakkında pis konuşamam aga. Ben pis konuşamam. Kendisi istiyorsa benim Discord'uma gelebilir. Discord'um herkese açıktır.
Ferit.
Ya alo.
Aa.
Ya çaktım. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden?
Alo.
İki gram yeminle bana ne artistik yapıyorsun Ahmet?
Efendim?
Sen yıllardır şu mouse'u kullanıyorsun. Şu eğimini gördün mü sen hiç? Bir kliplerini izledin mi?
Hangi klip abi?
Bana atıyorlar abi kliplerini sürekli. Önündeki adamları vuramıyorsun. beş yüz mermi atıyorsun.
E senin de var öyle
Rainbow...
Çocuğu ben de.
Ama flash istiyor mu? Ne yapıyor? E G'de galiba.
Rainbow'da ne zaman taşıdın beni ayrıca?
Geldi linki, sana atmadılar mı?
Hayır, atmadılar.
Atın Ferit abinize linkini.
Ne zaman taşıdın?
Atın linkini.
yüz tane oyun attık. Bir tane oyun kazan. Onun S S'ini mi aldın bir de?
Almadım, çocuklar attı bana.
Ne yapacaksın? WhatsApp P P mi yapacaksın?
WhatsApp P P yapmam kardeşim. Benim değil, çocuklar attılar. Grimlax'ın yayınında bulmuşlar.
Atsanıza bir, merak ettim ya.
Atsanıza bir görsün Ferit abiniz.
Benim chat'e sıksanıza bir.
Çok gerilmiş.
İkisi de birbirine yok oğlum. La oğlum arkadaş adamlar amına koyayım ya. Allah Allah. Siz de var ya iyice. Bu oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu eskiden Bu eskiden Twitch'te çok olan bir şeydi.
Makarasyon oğlum lan.
Böyle yayıncıların böyle birbirleriyle atışması böyle şakayla karışık. Şimdi yok amına koyayım. Herkes alınıyor mesela, anladın mı? Böyle şeyler olsun zaten Twitch'te. Anladınız mı? V S atalım. Birbirimize sövelim. Bir toplanalım edelim.
Edit çok iyi.
Edit güzel olmuş. evet yani.
Kavga etseler Kim yener acaba ya?
Kavga etseler ee... gerçek hayatta mı?
Evet.
Valla B O üç olsa ee, Ahmet abi erkenden bitirebilirse alabilir ama Ferit abi Ahmet abi yorarsa Ferit abi taktiksel alabilir. Anladın mı?
Late game'de alabilir yani.
Aynen öyle. Late game'de alabilir.
Atın bir görsün. iki sıfır oynamışsın.
Bakıyorum. Grim sıfır vurmuş. iki sıfır. E oğlum kazanmışız zaten bunu.
Tamam kardeşim. S S'in geldi koçum.
Helal abi. üç kilo öndesin.
Teşekkür ederim.
Helal abi.
Ne, otuz kilo mu alacağız? Rainbow koyayım.
Yayınlar Tugan. Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Birinci de yedi kilo almış.
Oğlum. Oğlum bir gün Rainbow mu ya? Ama çok çar geldi ya.
Abi bende var da ne yaptıkları konusunda hiçbir fikrim yok bu arada. Bende var ama hiç bilmiyorum.
Hatırlıyor musun eş rushlarımı? Eş alırdım böyle en önden. Şöyle şöyle lean yapardım böyle sağ sol.
ben Hep E Q E Q ben de rush yapıyordum da ben genelde elime alıyordum. Ben kapkan kardeşim. Bizim işimiz kapkan. Biz kapkan. Kapkan kardeşim.
Bir anda böyle sohbete başladılar ya.
Kalinka. Oynayalım bir ara ama.
Tartışıyorlardı ama.
C S iki
Harbiden ya.
Vallahi-
alışayım beraber oynayalım. Değil mi?
Kanka C S iki senle gerçekten olmaz da. Rainbow oynarız ama.
Bak niye gerçekten olmaz bunu ha?
Oğlum faciasın. Gerçekten faciasın. Bir de C S iki senlik değil. Daha böyle tactical F P S oynaman lazım.
Kardeşim C S ikide on bininci olacağım. on bininci. Oradan sana bir selam çakacağım ben.
Tamam lan on bin ol.
Sen on dört binmişsin öyle dediler.
Yok,
Sana on dört bin dediler.
on dört Değilim ya. on üçüm ben. on üç bin iki yüz falan, on üç bin yüz falan.
Tamam, WhatsApp'a koydun mu on üç bin?
<laughs> Sen on bin ol, söz atacağız lan. Ama Rainbow oynayalım bence asıl.
Oğlum Rainbow daha kötü, anlamıyorsun. Adamlar çok fazla büyük olmuşlar, anlıyor musun?
Rainbow kadroyu kuruyorum. Bekle. Rauf, sen, ben, kendine müzisyen.
Ay.
Bir de Eray Eray. Bak bu beşli Rainbow oynayalım.
Eray'ı mute'larım ama.
Tamam, Eray'ı mute'la.
Eray'la muhabbet ederim ama Rainbow oynayamam kralımla. Çok zor olur yani.
Ya ben Ahmet abinin valla sevme şeklini anlayamıyorum. Bak Ahmet abi vallahi billahi çocuğuna beni izletiyor. Geleceğin Eray Can Özkenar izleyicisi yapıyor. Ama gelip arada bana laf atıyor. Ben anlamıyorum ki.
Vuruyorum mermi gitmiyor ya falan başlarsa olmaz yani. Yorgun.
Baba bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Ya sizin, sizin yapacağınız thumbnail'in anasını sikeyim. İki Allah atayım. <laughs> Bu ne amına koyayım ya. Kanka bu ne amına koyayım ya.
Ee, nerede?
Abi benim ne oynuyordum ben chat? Caveira mı oynuyordum? Benim main neydi?
Caveira.
He.
Caveira bu koşan değil mi?
Oğlum koşup koşup adam alıyordum sürekli lan.
Kanka direkt
Görmüyor ki ya. Görmüyor ki ya. Ahmet abi görmüyor ki bunları ya.
İçeride yine orospu çocuğu çaylakla.
<laughs> Bak boşun ettiği küfürlere bak.
Ay.
Bir dakika. Bak bir ve üç bak ne yapıyorum burada. bir ve üçü izle. Sizin ananızı sikeyim. Bu ne? Kanka bana ya kanka yapmayın bana ya. Vallahi billahi var ya bak. Yemin ederim rah rahatsız olmaya başladım kanka. Bu thumbnail'lar ne ya? Dur bir dakika. bir ve üçümü izleyelim mi? Bombayı nasıl kuruyorum chat?
Beşte galiba.
Oo. Bir. Ya. Aa bu şey lan, bu Caveira oynayışı değil.
Oğlum ben sizi tokat manyağı yaptım la bu ma- maçta.
Ya siktir git kanka hadi ya. Neyse dur devamını izleyelim.
Yorgunluk yaşatır.
Öpüyorum kardeşim, yayınların olsun.
Eyvallah. Şu iki ikilinin atın şeyini de WhatsApp'a koysun Ferit abim.
C V.
C V'ye koysun. İyi yayınlar Ferit abi. Gitti mi?
Gitti gitti.
Kötü konuşabilirsin şimdi arkasında.
Bu am
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bana böyle edit yapacaklar beş diyebilirim hocam. Bir sayımızı bilelim. Benim YouTube kanalımda. Vallahi Ahmet abinin editleri çok güzel olmuş. Ahmet abi. Ee, ben de böyle editler izin varsa kullanayım abi be.